Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Hatırlarsanız Avolites'ta record modlarımız vardı. Channel, Fixture, Stage. Bir de buna QuickBuild eklendi. Burada bu QuickBuild ne işe yarar? Hemen anlatıyorum. Ama öncesinde şurada ne yaptığımızı bir görelim. on iki tane pointimiz var. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Wash'larımız var. Artı bir de spotlarımız var. Bu, bu QuickBuild ne işe yarar? Şöyle anlatıyorum. Burada üç tane farklı program yaptım. Bunların hepsi memory. bir, iki, üç. üç tane. İstiyorum ki ben bunların hepsini tek bir fader'da chase olarak toplayayım. Nasıl topluyorum? Çok basit. Quick Build'i kullanıyorum hemen. Record'a basıyorum. Modumu Quick Build'e alıp Create Chase'e bastım. Burada tekrar gösteriyorum. Record'a basıyorum. Modumu Quick Build'e alıyorum. Buradan Chase'i seçiyorum. Bana şunu soruyor. Hangi fader? Bu. Bu fader diyorum. Bu fader'a chase yapacağım. Buradan üçünü de sırayla alacağım. İstediğiniz sıralamada olabilir tabii. Birinci sıralamada bunu aldım. Buradakini. Şunu. İkinci sıralamada bunu aldım. Buradakini. Gördüğünüz gibi kaydediyor. Üçüncüye de bunu aldım. Uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. İşim bitti. Yani burada bu üç adım chase haline geldi. Siz zaten chase'in zamanını ayarlamayı biliyorsunuz. O kısmı anlatmayacağım. Ne işe yaradığını gördünüz burada. Peki. Peki bunu Cue list yapacak olursak, kapatayım, sildim. Cue list yapacak olursak da gene şöyle. Record'a basıyorum. Fixture olan yeri Quick Build'e seçip Create Cue List. Tekrar gösteriyorum. Record'a basıyorum. Fixture olan yeri, modu daha doğrusu QuickBuild seçiyorum. Şimdi burada Cue list yapacağım için bu sefer Chase değil Cue list'i seçiyorum. Gene fader'ımı soruyor. Fader'ımı seçtim. Diyorum ki birinci cue kaydetti. İsim verseydim burada da ismi çıkacaktı. İkinci cue kaydetti. Burada görebilirsiniz. Sonra üçüncü cue. Üç tane cue'yu buraya kaydetti. Ne olacak? Ben go dedikçe bu cue'lar tek tek geçecek.
Gördüğünüz gibi. Cue'ların içine zaman, link istediğinizi koyabilirsiniz siz buraya basıp. Ama ben asıl konuya geliyorum. Şimdi bunu da silelim. Video biraz kısa olsun diye ikinci bir sayfa yaptım. İkinci sayfada burada bu tuşta her şey var. Beam'ler, boyamalar, ee, spotlar. Burada da aynı şekilde hepsi var. Yani bu üç tane yaptığım <clears throat> Cue'nun içerisinde üçü de var. Ben istiyorum ki şimdi mavileri niye yazdım buraya? Bunun içinden bu beam'leri alacağım. Bunun içinden boyamaları alacağım. Bunun içinden de e, spotları alacağım. Üçünün de mavisini alacağım. Farklı şeyler de alabilirsiniz. Yani beğendiğiniz bir programın içerisinden beğendiğiniz pozu, robotu istediğiniz şekilde ayırıp başka bir yere koymanızı sağlıyor QuickBuild. Şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız? Şuraya gruplarımı ayırmıştım. Pointler, wash'lar ve spotlar diye. Tekrar aynı şekilde bunları chase yapacağım. Record'a basıyorum. Record modumu Quick Build'e alıyorum. Chase'i seçiyorum. Ama bu sefer Chase'i seçtikten sonra tuşu seçip sadece burada beam'lerin mavisini alacağım için grubu seçtim. Beam'lerin grubunu seçtim. Beam'ler seçili buradan, gruptan. Bunu alıyorum. Buraya basıyorum. Beam'lerle işim bitti. Buradan da sadece wash'ların mavisini alacağım için wash'ları seçiyorum. Grubu seçtim. Wash'lar burada seçili. Bunun içine atıyorum. Burada da Q'yu görüyorsunuz. Chase'in ikinci adımını. Sonra üçüncü olarak da spotların mavisini seçeceğim. Spotları seçiyorum. Spotlar da burada seçili. Spotları da kaydettim. Şimdi ne oldu bakalım. Açtığımda böyle exit clear diyeyim. Buraya mı? Yanlış yere attım herhalde. Heh, buraya atmam lazımdı. Evet. Evet. Buraya yanlış çizdim. Ne oldu? Şunu sileyim, kafa karıştırmasın. Gördüğünüz gibi buraya da bir farklı bir chase attık. Bu chase'in de zamanlarını siz kendiniz verebilirsiniz. Peki bunu da cue list yapabilir miydim? Tabii yapardım. Hemen yapalım onu. Silelim bunu. Kafa karıştırmasın. Gene mavilerden yapalım. Anlaşılır olsun. Ne yapacağız bu sefer? Record'a bastık. Modumuzu Quick Build'e aldık.
Chase değil de Cue list'e bastık. Cue list'e tekrar buradan pointlerimizi, pardon bir geri Record Build'e bastıktan sonra Chase'i atacağımız fader'ı seçtik. Buradan pointleri seçtik. Pointlerin mavisini buraya koy dedik. Pointleri kapattık. Wash'ları seçtik. Wash'ların mavisini buraya koy dedik. Wash'ları kapattık. Spotları seçtik. Spotların mavisini buraya koy dedik. üç adımlı bir cue listimiz oldu. Açıyoruz. Go dedik, geçti. Go dedik, geçti. Go dedik, geçti. Böyle. Peki niye sönmüyor? Niye sönmediğini söyleyeyim. Size şurada link değil, tracking'i bulacağız arkadaşlar. Tracking'i bloklarsak. Şimdi bakalım. Go dedim, geçti. Go, go, go. Sırayla burada oldu. Şimdi asıl güzel bir konu da biz bunları hareketlilerde yapamaz mıyız? Yaparız. Burada gördüğünüz gibi boyamalar ve bimler sabit. Ee, point şeyler, spotlar tilt yapıyor. Burada da prizmalar point yapıyor. Şey, e, pointler <laughs> prizma yapıyor. Ters oldu. Hareketli bunlar. Buradaki shape'ti. Buradaki sabit, içindeki dönüyor. Burada da boşlar tilt yapıyor. Diğerleri sabit duruyor. Ben alacaklarımı isimlerini yazdım ki anlaşılsın diye. Buradan spotları, buradan pointleri, buradan da wash'ları alacağım. Hepsi hareketli şeyler. Ne yapacağım? Bunlardan <clears throat> bir tane chase yapacağım. Bir tane de cue list yapacağım. Nasıl yapıyorum? Aynı şekilde record'a basıyorum. Önce e, modumu seçiyorum. Quick Build'e geçtikten sonra Create Chase'e basıyorum. Buradan spotları alacağım için önce spotları seçtim. Pardon, gene ben, ben bile unutuyorum. Bu burası önemli. Quick Build'den sonra tekrar baştan başlayayım. Record modumuzu seçtikten sonra chase yap, yapacağımızı bildirmek için chase'e basıyoruz. Bir tuşa bastığımızda chase'i nereye atacağımızı soruyor. Ee, şimdi ne yapıyordum? Buradan spotların tiltini alacağım. Spotları seçtim. Spotların tiltini buraya aldım. Gördüğünüz gibi burada. Buradan da ne alacağım? Pointlerin prizmasını alacağım. Pointleri seçtim. Prizmasını aldım. Burada da işim bitti. Buradan da ne yapacağım? Tiltlerin, şey wash'ların tiltini alacağım. Wash'ı bastım. Tilti bastım. Bana üç adımlı bir chase yapmış olduk. İşim bitti. Kapattım. Açıyorum sırayla. Sırayla açılıyor. Biz şöyle zamanları küt küt geçsin diye ayarlayalım. Sırayla geçiyor.
Şimdi yine aynı programların içerisinden sildim. Bu sefer Cue list yapacağım. Nasıl yapacağım? Record'a bastım. Bu sefer modumu seçtim. Quick Build'i seçtikten sonra Cue list'e basıyorum arkadaşlar. Cue list. Cue list'e bastıktan sonra tekrar nereye atacaksam o fader'ı seçiyorum. Şimdi <clears throat> burada tilt spot demişim. Spotların tiltini alacağım. Basıyorum. Spotlara seçtim. Spotların tiltini aldım. Spotlarla işim bitti. Buradan da pointlerin prizmasını alacağım. Pointlerimi seçtim. Prizmasını aldım. Kapattım. Buradan da wash'ların tiltini alacağım. Wash'ları seçtim. Tiltini aldım. Kapattım. Cue listimiz hazır. Açtım. Evet. bir, iki, üç. Neden peş peşe diğerleri kapanmıyor? Az önce gösterdim. Shape'lerde özellikle tracking'i eğer kapansın istiyorsanız şöyle buraya basıyoruz arkadaşlar. Attığımız yere. Tracking burada global yerine şuradan seçiyoruz. Buradan blokluyoruz. Tracking yapmasın. Direkt hangisi seçiliyse o olsun diye. Tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi tilt yapıyor spotlar. Buradan spotların tiltini aldım. Buradan prizma yapan pointleri aldım. Bir daha basıyorum. Buradan da tiltle, wash'un tiltini aldım. Evet. Konu buydu. Yani konumuz record modda record quick build ne işe yarardı? Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için, beğenip paylaşıp paylaştığınız için şimdiden teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.